Merhaba arkadaşlar. Bugün size minik bir oyuncak açılımı yapacağız. Bu çok tatlı bir oyuncak açılımı oldu. Bundan önce bir şey diyeceğim. Yeni bir telefon kabı aldık ve hiç düşmüyor bakın. Gördünüz mü? Artık hiçbir şeyde düşmeyecek. Videolarımı gerçek kamera gibi çekebileceğim. Bu arada arkadaşlar hemen başlayalım isterseniz. Bu arada bu evcil hayvan şeyi. Mesela evcil hayvan çıkmalarım. Bir de dergiden çıkmıştı. Derginin eşyalarını kardeşime verdim. Bu sadece benim. Hemen başlayalım. Miniş de öldü zaten. Şuraya geçeyim. Evet. Biraz çekilirsen. Bu da var ya. Evet. Bu derginin kutusuydu. Ben de içine koymak istedim. Sürpriz hemen. Hemen açalım. Sürpriz olduğu için arkasını döndüreceğim. Çünkü çok tatlı bir şey. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evcil hayvanlar var. Çok tatlı topu, kemikleri, bir de yatakları var. Şimdi açalım. Hemen açıyoruz. Hızlıca. Aç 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 açıl. Allah'tan bunlar minişler gibi zor açılmayan şeylermiş arkadaşlar. Şükrediyorum. Evet, hemen şu çıktı. Çok tatlı. Çok tatlı. Evet, onu kenara alalım. Kemiklerimizi alalım şimdi. Ay, açıl açıl. Kemiklerimizi de bantla bağlamışlar. Hemen çıkartalım. Yapıştır. Evet. Şöyle bir şey. İki tane. İki tane kemiğimiz var. Ay, düştü ikisi de. Böyle kemikler. Kenara alalım kemiklerimizi. Şimdi minik hayvanlarımız da. Bunları bir videoda kullanmak için aldım. Çok da mantıklı bir video. Bu arada videoyu LPS Snowdrop'tan kopya çekmedim. Bundan sonra direkt o videoyu çekeceğim. Hemen bunu da siyah köpeğimize çıkartalım. Evet arkadaşlar, setimiz bu kadar. Ben bunu minişler için de kullanabilirim. Gördüğünüz gibi şöyle. Bir dakika, şöyle tutalım. Gördüğünüz gibi minişimiz yatıyor. Mantıklı bence. Kamera çok yüksekte gösteriyor ya. He. He, tamam. Evet, böyle. Çok tatlı. Şimdi çekelim ve köpeklerimizi artık yerine koyalım. Çünkü bıktılar. Bir de son olan topumuzu açıyoruz. Evet, top da orada bizi bekliyor. Açık top. Top. Top az kalsın unutuyordum arkadaşlar. Evet, top da köpeklerimizin topu. Beraber şöyle şöyle oynarlar. Evet, böyle bir top.
Gördüğünüz gibi çok tatlı. Bu top benim olabilir mi? Hayır. Ama ne dedim? Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ama önce tanıtalım. Bir topumuz çıktı. Ay böyle. Ay anca düşüyor ya, gıcık oldu. Şöyle bir top. Bir şöyle bir köpek. Beyaz, çok tatlı. Şöyle siyah bir köpek, çok tatlı bence. Bu en tatlısı, çok tatlı. Çok minik ama. Bir tane şöyle bir köpek. Aa, çok tatlısın sen. Çok tatlısın. Kahverengi köpeklere bayılırım. Çok tatlı. Sonra iki tane kemikleri var köpeklerimizin. Şöyle biri böyle, diğeri de şöyle. Ve son olarak da şu var. Çok rahat, çok rahat. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şuraları yırtmasaydım belki bunu çok iyi bir arka plan yapabilirdim. Bakın. Çok mantıklı bence. Köpek çok tatlı arkadaşlar. Ben evcil hayvanım olsun çok istiyorum ama ailem yüzünden hiç olmadı. Birkaç kere oldu galiba. Sanırım bir şey kuş. Arkadaşlar ben köpekten salyangoza varana kadar çoğu hayvan baktım. Çok saçma gerçekten. Annem de bunun nedenle bir daha bana hayvan şey yapmıyor. Bu arada ben hepsini sokakta buldum. Sadece balıkları, kuşları alıyorum ben genelde orada. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyoruz. Ay. Dın tıs, dın tıs, dın tıs, dın tıs.